Aa dayı burada yumurta var.
Eyvah Demir, niye elledin onu?
Ah gözüm.
Demir ne oldu?
Dayı gözüm çok acıyor.
Eyvah, hemen doktora gidelim o zaman. Doktor bey, yeğenimin gözü çok yanıyor, bakar mısınız?
Ne oldu? Niye yanıyor gözü?
Ya evde bir tane yumurta vardı. Ondan virüs bulaştı galiba, anlayamadık biz de.
Yumurta mı? Ne yumurtası ya?
Uzaylı yumurtası doktor bey.
Uzaylı mı? Gittikçe ilginçleşmeye başlıyor. Neyse biz bir bakalım, en güzeli muayene edelim neyin nesiymiş. Bak bakayım bana hemen bir gözünü bir muayene edelim. Hmm. Bununla çok iyi anlaşılmıyor yalnız dayısı. Biz bunun en iyisi gözlerini aletle inceleyelim, olur mu?
Tamam doktor bey, ne gerekiyorsa yapın.
Demircim şimdi bu aletle senin gözlerinin içine bakacağım ben, tamam mı? Bak bakalım buradan bir. Buradan bir baktım. Evet, bir de buradan bakalım. Evet. Sonuçlar şimdi hemen çıkar. O da ne öyle? Gözlerin virüs kapmış Demir.
Virüs mü? Ne virüsü doktor amca bu?
Demircim sanırım o uzaylı yumurtası dediğiniz şeyden virüs bulaşmış gözüne. Biz şimdi hemen tedavi edeceğiz onu. Yat bakalım oğlum öyle. Demircim gözlerini aç iyice. Damlanı. Ah. Bir de buraya. Tamamdır. Demircim en çok bu gözünde var. O yüzden şimdi oraya bir tane de bant takacağım, tamam mı? Demircim bu birkaç gün gözünde kalacak, tamam mı? Dayısı bu gözünde birkaç gün kalsın. Birkaç gün sonra çıkartırsınız. Herhangi bir sıkıntı yaşamayacak. Merak etmeyin. Uzaylı virüsü değilmiş bu. Normal virüs.
Çok teşekkür ederiz doktor bey, biz de çok korkmuştuk.
Hadi bakalım, geçmiş olsun size. Hadi Demir, güle güle evine.
Demircim dikkat et bak, sen yine de elleme bir daha onu, olur mu?
Olur.
Game of Demir.